Hey Newroz, hey Newroz, til gelê arî pîroz. Hey Newroz, hey Newroz, til gelê arî pîroz.
Dema heyva adarê li destpêka buxarê. Dema heyva adarê li destpêka buxarê.
Gul û gulçên kemerê, şax û bestek xemerê. Gul û gulçên xemerê, şax û bestek xemerê.
Gelên cejna we pir be, li her derê pîroz be.
Gelên cejna we pir be, li her derê pîroz be.
Cejna Newroz dîsa hat weke roj li me hilat. Cejna Newroz dîsa hat weke roj li me hilat. Li çiya û li baniyan agirê Newroz tê dadan. Li çiya û li baniyan agirê Newroz tê dadan. Ev agirê rizgarî li Kurdistan dibarî. Ev agirê rizgarî li Kurdistan dibarî. Nîşana cejna Newroz gelê me li we pîroz. Nîşana cejna Newroz gelê me li we pîroz.
Hey Newroz, hey Newroz, til gelê arî pîroz. Hey Newroz, hey Newroz, til gelê arî pîroz.
Dema heyva adarê li destpêka buxarê. Dema heyva adarê Li destpêka biharê.
Gul û gulçîn kemerîn, şax û beste xemirîn. Gul û gulçîn kemerîn, şax û beste xemirîn.
Gelên cejna we xêr be, li her derê pîroz be.
Gelên cejna we xêr be, li her derê pîroz be.
Mêvanên hêja ser seran serçavan hatin dîsa bernama me. Ji vir çar roj ewil, sê roj ewil 21 Adarê bî yanê sersala Kurdan bû yanê Newroz bî. Newroza we gelek pîroz be, rojên xweş da, rojên geş da hûn derbas bikin vî Newrozê xwe. Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza. 3 gün önce Nevruz Bayramı'nı kutladık. Nevruzunuz güzel, mutlu geçsin. Kısaca Nevruz'dan söz etmek gerekirse Nevruz Demirci Kava'nın Zalim Dehak'a karşı, Pers kralı Zalim Dehak'a karşı verdiği mücadelenin sonucu Kürt halkının özgürlük, barış, demokrasi adına vermiş olduğu mücadele, zulme karşı vermiş olduğu mücadelenin sonucu olarak karşımıza çıkar. Nevruz kimindir? Nevruz ezilen halklarındır. Kim Nevruz'a sahip çıkıyorsa Nevruz onundur. Asya steplerinden gelip Nevruz'u kutlamak çok doğru olmamakla beraber eğer Nevruz'un ruhunu içinde taşıyorlarsa buyursunlar, kutlasınlar. Sevgili okurlar, geçen yayınımızda bir dil sürtmesi diyelim, bir hata diyelim, savunma ve iddianame Rizgari ve Ala Rizgari davasındaki savunma ve iddianamede bir maddi bir hata yapmıştım. Bu hatamı düzeltmek istiyorum. Şöyle ki savunmayı çok zorlu şartlar altında ölümü göze alarak mahkemeye götüren Nuri Aslan arkadaşımızdı. Ben bunu yanlışlıkla Muhlis Erdem arkadaş diye söyledim. <clears throat> Burada sonuçta Nuri Aslan götürüyor ama bu dört arkadaş ölümü göze alarak götürüyorlar. Bunu veriyorlar. Bu mahkemeye bu iddianame savunmayı veriyorlar. Bu nedenle <clears throat> bu maddi hatamızı düzelttikten sonra yine Nevruz'un ruhuna uygun olarak Pers krallarının Kürtlere yaptığı zulümlerden söz etmek gerekirken bizim karşımıza ANABASİS, Bazı kaynaklara göre Ksenophon, bazı kaynaklara göre Zenefon diye isimlendirilen yazar, gazeteci, yazar, filozof, aynı zamanda son <clears throat> haliyle de askeri komutan olarak da değerlendirebileceğimiz, benim de Ksenophon diye hitap ettiğim On Binlerin Ricatı adlı kitap, On Binlerin Dönüşü. Arkadaşlar 1977 yılında Komal Basın Yayın Dağıtım tarafından On Binlerin Kürdistan'dan Geçişi adlı bir kitap çıkmıştı. Bu kitap ilk defa Kürt, Kürdistan isminin çok zikredildiği bir kitap olması vasıtasıyla çok da değer görmüştü. Biz bu on binlerin ilk Kürdistan'dan geçişini <clears throat> Komal Basın Yayın Dağıtım tarafından kitapçık olarak diyelim, belki 50-60 sayfa civarında bir kitaptı. Ksenophon'un Kürtlerle ilgili, Kürdistan'dan geçişiyle ilgili bölümünü ele almıştı. Biz de bugünkü yayınımızda Ksenophon'un kısaca anlatırken asıl bizi ilgilendiren kısmı yine on binlerin Kürdistan'dan geçişinde karşılaştıkları şeyleri bir hatırlatma amaçlı anlatmak istiyoruz. Dostlar, Ksenophon kimdir? <clears throat> Öncelikle buna bir değinelim. Ksenophon milattan önce 431-355 yılları arasında yaşamış filozof olduğu söylenir. <clears throat> Filozof olduğu söylenir. Gazeteci, tarihçi olarak da daha çok günümüze kadar ismini getirmiş. Ksenophon'un özelliği Sokrates'in öğrencisi olmasıdır. Sokrates'e büyük bir hayranlıkla bağlı olmasıdır. Ksenophon <clears throat> birkaç tane eserinin, zaten 5 tane eseri var. Tabii bunlar eserleri Yunanca olduğu için dilimiz dönmeyebilir, kusura bakmasın izleyicilerimiz. Lakadimion'un devleti, Agesilos, Kyros, Sokrates'in savunması, Simpsos ve avcılık hakkında 5 tane ayrı kitap yayınlamış. Bunların içerisinde en önemli kitabı On Binlerin Ricatı dediğimiz, On Binlerin Dönüşü dediğimiz kitap.
Arkadaşlar, <clears throat> reji hazırsa bizim şeyle ilgili, bu rota ile ilgili Anabasis'in başladığı, Ricat'ın başladığı haritayı ekrana taşıyalım. Efes'ten başlayan bu geri dönüş yolu Aspendos'tan, Konya'dan, Aspendos'tan, Nevşehir devamında Bitlis, Muş, Siirt, Van üzerinden, hatta bana pek yanaşmadan Ahlat üzerinden Trabzon'a, Trabzon'dan tekrar İstanbul'a, Trabzon'dan İstanbul'a gemiyle, seyahatle kendi ülkelerine dönmeye çalışırlar. Hikaye şu: Ksenophon Sokrates'ten de almış olduğu izinle beraber bu savaşa katılmaya gider. Perslere karşı savaşmaya giderler. Ancak yolda komutan ölünce komutansız ve başsız kalan bu on binler kendi aralarında 5 tane yönetici seçerler. Yöneticilerden biri de Ksenofon'dur. Bazı kaynaklar Ksenofon'la ilgili çok şey olmadığını, savaş içerisinde, dönüş içerisinde çok rolü olmadığı söylense bile ancak elimizdeki kitap, Ksenophon yazdığı kitapta biz Ksenofon'un rolünü çok daha büyük olduğunu görebiliyoruz. Kitabın özelliği geçtiği tarihi bir kitap değil. Günlük demekte fayda var. Sanki günlüğe daha uygun bir kitap. Bu kitapta geçtiği bölgenin insanlarını, halklarını, yaşam tarzlarını, coğrafyalarını betimlemeye çalışır. Savaştıkları halkları anlatmaya çalışır. Kendi yetmezliklerini, kendi barbarlıklarını anlatır. Tabii kendilerine barbar demez. Özellikle Ksenophon geçtiği her topraktaki halka barbar diyor. Bu arada Kürtlerin bölgesinden geçerken de Kürtlere de barbar diyor. Bir tek kendileri barbar olmamış oluyorlar. Bu anlamda kitabı milattan önce 400'lü yıllarda yazılmış olmasına rağmen günümüze kadar hala canlılığını koruyan bir günlük demekte fayda var.
Konumuz olan Kardukya'dan geçişini, Kardukya'dan Ksenophon'un ordusunun Kardukya'dan geçişini anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar, burada çok büyük yanlışlar yapmamak adına aldığımız notların birebir okumak istiyorum. Kardukya bölgesinden geçerken Karduklar hakkında şunu söyler. Bu halk dağlarda oturduklarını, çok savaşçı olduklarını ve krala bağımlı bulunmadıklarını söylüyorlardı. Hatta eskiden kralın gönderdiği 120 bin kişilik bir ordunun onların ülkesine girdiğini, işgale girdiğini ama geriye tek bir Perslinin geriye dönmediğini de söyler. Bunu Ksenophon esir aldığı diğer halklardan, rehberlerden öğrenmiş oluyor. Diyor ki Kardoklar uvayı yöneten Strap'la barış halindelermiş. Aslında Kardoklar kendi bölgelerinde özgürce yaşadıkları Medya'nın içerisinde, Med İmparatorluğu içerisinde bir bölge ve burada da kendi özerk yaşamışlar. Hiçbir imparatorluğun, hiçbir krallığın tahakkümü altına girmemiş, bağımsız yaşamışlar. Kitabın ilerleyen sayfasında 111. sayfada Kardukları anlatırken Karduklar diyor savaş halindeyken bunlar karılarıyla çocuklarıyla tepelere kaçtılar. Köylerine girdiğimizde o dönem bile Yunanistan'da, İyona'da bulunmayan kapkacaklardan söz eder. Birçok yiyecek vardı der. Evlerde bir yığın tonç kap kacak bulmuştuk. Aynı zamanda yazar ileride şunu söyler. Kürtlerin çok mahzenlerin olduğunu, burada şarap yetiştiriciliğinden söz eder. Birazdan tekrar oraya gelmiş olacağız. Karduklarla barış görüşmesi yapmak ister Ksenophon. Fakat Karduklar barış görüşmelerine yanaşmazlar. Aslında Kardukların burada benim çıkardığım kadarıyla çekip gitmelerini ister. Ama bunlar yani bu on binler bir şekilde talancı, çekirge sürüsü gibi girdiği her yeri talan eden, girdiği her yeri bitiren bir çekirge sürüsüne benzetebiliriz. Açlar, ülkelerine dönmek istiyorlar ve geçtikleri her köyü, her kasabayı, her imparatorluğu, her devleti yıkmaya, talan etmeye çalışırlar.
Tabii Kürtler bunu bildikleri için bunların sessiz sedasız geçmesini ister. Bunları uzaktan takip ederler. Ancak bunlar aç oldukları için Kürt köylerine, yani Kardukların köylerine de saldırırlar. Bu Kardukların iyi bir savaşçı olduğunu söyler. Hatta yine sayfa 111'de bir saldırıdan bahseder. Diyor ki Kardukların sayısı çok azdı. Biz hiç beklemediğimiz bir anda bize saldırdılar. Eğer daha kalabalık gelmiş olsalardı bizden binlerce insanı öldürebilirlerdi. Kardukların birbirleriyle ateşle haberleştiklerini, dumanla haberleştiklerini söyler. Daha ileriki sayfalarda Kardukların çok çevik olduğunu, hatta bir savaşta birçok Karduklu'yu öldürdüklerini, ancak bunların çok çevik oldukları için de birçoğunun kurtulduğunu söyler. Yine bir Karduklu'nun köyünden geçerken orada diyor yiyecek dolu bir sürü güzel evde konakladık. Şarapları boldu. Duvarları sıvalı, sarnıçlar, duvarları sarnıç, boyalı sarnıçlarda şaraplarını saklıyorlardı. Karduklara bir anlaşma yapıp ölülerini topladılar. Şurada çok güzel şey söylüyor. Kürtlerin, Kardukların ölülerine verdikleri değeri anlatır. Ölülerini cesur askerlere gösterilmesi adet olan saygıların tümünü imkanları ölçüsünde gösterdiler. Yani kendi ölülerine yaşayan kahraman askerlerine gösterdikleri saygının aynısını kendi ölülerine de gösterdiler der Ksenophon. Bu barbarlar diyor. Tabi barbarlar derken az önce de söylemiştim. Ksenophon geçtiği her medeniyete barbar demiş. Bunlara saldıran herkese barbar demiş. Bu çekirge sürüsü aynen şöyle söylüyor. Bu barbarlar öyle ayağına tez insanlardı ki çok yakından kaçsalar bile kurtuluyorlardı. Yani ne olacak? Yani Kürtler dağlarda yaşıyor. Dolayısıyla da ayaklarına tez olacaklar tabii.
Üstelik bir yay ve bir sapandan başka silah taşımıyorlardı. Ok atmada çok ustaydılar. Yayların uzunluğu 4-5 ayak, okların ise 3 ayaktan daha fazlaydı. Arkadaşlar burada, dostlar burada yaylarının uzunluğunun 3-5 ayak olduğunu söylüyor. Bu da tahminen 150 santim ile 175 santimi buluyor bir yayın uzunluğu. Okların uzunluğu 3 ayak diyor. Ayak bugünkü ölçülere göre hesaplarsak 91 santim ile 100 santim arasında olduğunu göre düşünebiliriz. Hatta şöyle söylüyor cümlenin sonunda, oklarını sol ayaklarıyla yayın aşağı kısmına basıp kirişi kendilerine doğru çekerek fırlatıyorlardı. Okları, kalkanları ve zırhları deliyordu. Yunanlar bu oklardan topladıklarını bir kayış bağlayarak harbe gibi kullanıyorlardı. Yani o kadar okları ve yayları güçlüydü ki adamların zırhlarını delebilecek durumda. Çünkü Kardukların ülkesini açtıklarında 7 gün boyunca tek bir gün savaşsız geçirmediklerini söylüyor. Kardukların bölgesinde 7 gün geçip Ermenistan'a yetişiyorlar. Ancak bu 7 günü felaketlerle geçiriyorlar. Birçok kayıp veriyor bu on binler. Yani bu 7 günden sonra Ermenistan sınırlarına dayandıklarında kurtulduklarını düşünüp seviniyorlar. Sonuçta diyor özgür ve cesur bir halk olduklarını söyleniyordu. Bu halkın özgür ve cesur bir halk oldukları söyleniyor. Sorgun ağacından büyük kalkanlar ve mızraklarla sıralıydılar. Üstüne sıralandıkları tepeler ırmaktan 300-400 ayak uzaktaydı. <clears throat> Arkadaşlar, dostlar, sevgili izleyiciler, kitap bu 121. sayfada işte Kürtlerle ilgili, Karduklarla ilgili şeye son veriyor anlatımlarına. <clears throat> Kitap zamanında basıldığında bayağı bir ilgi alaka gösterdi. Hala günümüzde ilgi alaka gösteriyor. Elimdeki kitap merak edenler için söylüyorum. Türkçesini Tanju Gökçül sosyal yayınlarında basılmış. Tabii ben çok eski kitap olduğu için bendeki resmen dökülüyor neredeyse. <clears throat> Haziran 1984 basımı.
Benim elimdeki kaynak bu. Tabii internet üzerinden Anabasis'le ilgili çok daha geniş bilgiler edinebilirsiniz ama benim tavsiyem Anabasis'i okumanız, ama bunun yanında Anabasis'i daha net, daha rahat okuyabilmeniz için Kumal Yayınları'nın 1977 yılında yayınlamış olduğu On Binlerin Kürdistan'dan Geçişi adlı kitabı bulup okumanız. Belki birileri bu Kumal Yayınları'nın 77'de bastığı kitabı yayınlar. Tekrar ikinci baskısını yapar. İyi bir kaynak olarak elimizde durur. Bir dahaki haftaya yeni bir kitapta, yeni bir yazarla tanışmak üzere. Hoşça kalın diyorum.